Bana sor. En son bunu kazıyordum galiba. Bir şeyler yapıyordum da hatırlamıyorum. Ama evet, bunları kazıyormuşum en son. Geçen canım sıkıldı, bunları yapayım dedim. Sonra baktım video çekmiyormuşum, böyle boş boş. Hem bunları kazdım hem sohbet muhabbet ettim. Bir bakayım video çekiyor muyum? Evet, video çekiyorum, tamam. Tamam, video çekiyorum şu anda. Video çekiyorum, evet evet. Şimdi güzel bir haber. Sonunda. <clears throat> İnsan gibi mantardan sonra bir şey yiyebileceğim. Bu da işte. Olsun, bu kadar da güzel. Şimdi bu bölüm buraya gireceğim. Onun için bunu yapmayacağım. Ben ne yapıyorum ya? Şunun hepsiyle keşke yapmasaydım. Aa, şunları ekeyim bir saniye. Aa, buraya ekeceğim. Şimdi neredesin sen? Heh. Şimdi daha 8 tane çubuk. Bir tane kılıç yapayım artık. Şunu şuraya aldık. Tamam, şimdi gidiyoruz artık. Gidemiyoruz. Düğmeyi ne yapacaksan. Gideyim ya, aman en olmadı artık. Bir şeyler yaparız. Şimdi güneş ya. Etrafını bir yayarım böyle. <clears throat> En son nereden girmişim? Buradan. Oh yarab. <coughs> Şimdi etrafını güzelce açacağım ki güneş yaksın. Aa, bunu yapmayacaktım. Neyse. Geç, şunu bırakayım. Evet, şunları kırayım. Hem zombiler kolayca yansın.
Nerede ki zombiler? Oo, ah iyi, demir kazmam var. Şöyle açayım burayı güzelce. Yan yan yan. Başka yapmamışım mı ya? Çok çatışmaya girmek istemiyorum biliyor musun? Ay ay ay. Oo, oo, oo. Sakin ol reis. Seni çıkartacağım oradan ya. İnat ettim anasını satayım. Nerede? Sikki! Oh. Allah'tan bir sıkımlık canı kalmış. Şeker kamışı olur. Tüy olabilir. Bunu ne yapacağım bilmiyorum ama şu an en kullanımsız bu ya. Şu elmaları yiyelim biraz canım dolsun. Hiç hareket etmeyeyim. İstemeden oldu. Tamamıyla istemeden. Şimdi şuraya koyayım ya. İşte burada demir yok, o kötü. Şunu da alayım.
Tıt tıt tıt. Allah. Ya Allah'ım yarabbim. Bıtı bıtı tı. Şimdi oraya mı gitseydim, buraya mı gitseydim? Burası çok cehennem gibi duruyor ya. Bence buraya gideyim. Ama ilkten bir kazma mazma bir şeyler yapayım. Yoksa olacak iş değil bu yani. Şimdi ilkten şu güzel şeyimizi bir koyalım. Daha olmadılar değil mi? Evet. Şimdi seni koyduk. Seni koyduk. Sen de koyduk. Seni de koyduk. Seni de koyduk. Seni de şey yapabilirim. Seni yapabilirim bir saniye. Sen nereden geldin ki? Bilmiyorum artık. Seni de koyabilirim aslında. Seni de şuraya ektim. Ondan sonra sen git, sen git. Sen kal. Bu kadar kayaya şu anda ihtiyacım yok. Tahta gitsin, bu gitsin. Bu gitmesin aslında. Sen git. Sen git, elma kalsın, yün gitsin. Hatta yünü koyayım. İlk görevimizi yapalım. Şimdi gri, kırmızı yün, kırmızı yün. Aha, kırmızı yün. Hadi bakalım. Aa, uyku da uyuyabiliriz artık. Hatta uyuyalım ya. Harbiden bu uyuyalım yani. Geceleri böyle... O nereye bir şey gitti. Bir şey çok fena bir yerlere gitti ama. Tam anlamadım. Neyse. Şimdilik şurada uyuyayım. Hay Allah. Pey lav aldık. Evet. İlk uyumamızı gerçekleştirdik sonunda, Allah'ıma şükürler olsun. Nereden çıkıyorduk lan? Ha.
Hı, ağaç da büyümüş. Sen niye yanıyorsun oğlum? Neyse şimdi bu arkadaşa gideceğiz. Bu arkadaşa gitmek için şurada değil. Aynen şuradan. Daha da derinine inebiliyoruz mu seni? Ne oluyor lan, burası niye gözükmüyor? Ya benim kömürlerime ne oldu ya? Ben azıcık kömür yapacağım. Bir sürü kömürüm vardı. Kömürlerim kayboldu gitti vallahi etrafa. Senin hepsi kömür olacak kardeş. Ah, demirim de varmış. Kömürüm de varmış bu arada da. Tamam, 3 tane yeterli şu anda. Gerisi çok umurumda değil. Hadi kırayım yine de burada boşlukta kalmasın. Tamam. Seni koydum. Seni aldım. Sen şimdi tümüyle bana burada meşale ol. Seni de sağ elime aldım. Ne saçma sapan bir şey ya. Şimdi nereye gidecektik onu da unuttum bak şimdi. Şimdi buraya doğru gideceğiz. Şu köşe benim şeyim olacak. Dümdüz lan. Kazma yapmadık. Şimdi kazma yapmak için. Allah'ım. Ha. Demir kazma önemli ya. Şimdi buradan buraya geçeceğiz. Burayı full kazacağım ki hem yol olsun. Burayı da göreyim yani nereye gittim bileyim. Hem buraya da yol olsun.
Evet. Suların içerisinden elma yiyeyim. Bunun üstünü daha sonra kapatırım ya. Bu çünkü beni düşüttürür vallahi daha sonrasında. Kesin düşerim yani. Evet. Acayip eğlenceli. Geldik. Bunu da aynı taktikte mi yapsam, içine mi girsem bilemedim direkt ya. Ha, evet. Ender sesleri alıyorum. Şimdi sarı şeyimizi aldık. Burada altın var anlayacağım üzere. Bunun içerisinde çok bir şey bulamayacağım gibi. Evet. Ohohoho. Arkadaş. Nasıl bir headshotçısın sen ya? Hah, baktık sana da gel.
Tamam, seni de öldürdük. Tamamız herhalde artık. Tamam. Şimdi burada başka bir şey yok sanırım. Of, stresli anlar. Ne öldürdük, hiçbir işe de yaramadı. Yarasa zaten şaşardım. Şimdi şuraya gideceğiz. Şu kumları alayım da. Şimdi buradan indim ama. Aslında şuradan dümdüz kazarsam giderim ya. Bir şey diyeyim mi? Hey. Pis garip bir ses aldım. Giderim bence ya. Bakayım. Vallahi giderim, billahi giderim. Hiç mi hiç içine dışına girmeye gerek yok. Ben bir elma yiyeyim şurada. Tamam vallahi. Güneş bekle beni, geliyor. Şeyi hep merak ettim. Güneşin gerçekten merkezinde bir şey var mı? Oraya kadar hiç gidemedim. Gidemedim de. Ama hep merak etmişimdir yani. Game mode'la da aslında hiç girmeye de böyle akıl etmemişim o yaşlarda. Ne var diye. Hani bir şey var mı acaba? Sonuçta güneş merkezi var. Çekirdeği var mesela, bu gezegenlerin hepsinin bir çekirdeği var. Yani shift'i bir bırakırsam Allah'ıma kavuşacağım da. Burada... Aha şurada chest var. <laughs> Hey Allah.
Yünler. Bir sürü yün. Bunun şeyi yok mu? Onu merak ediyorum şu anda. Ah, demir. Güzel. Çekirdeği full demir sanırım bunun. Böyle bir imaj verdi niyeyse şu anda. Evet. Güzel. İşte şimdi güzel bir ilerleme sağladık. Bu vakte kadar sürekli böyle mıymıntı demirlerle uğraşıyorduk ama şu anda güzelce bir ilerleme sağladık. Bakayım toplam. Toplam 32 tane demir. Çok güzel, çok harika. Güneş. Şu anlık güneşe kadar gitmeye bir ihtiyacımız yok. Anlamı da yok zaten. Bu bölümde yeteri kadar gezegeni gezdik ama çok böyle bir şey de yapmadım gibi hissettim ya niyeyse bu bölüm. Yalnız gecesi mükemmel. Bu shader pack'le birlikte o kadar güzel gözüküyor ki. Hani şimdi gireyim buraya da bir shader pack'siz göstereyim yani nasıl. Allahu Ekber. Yürü la. Şunu kapatsam. Aa, gidemiyorum ha. Neyse. Şimdi shader'sız göstereyim şurayı. Bölümü de burada bitireyim. Zaten yapacağımı yaptım. Yeteri kadar zevkimi de aldım. Bak şimdi. Hatta şeyin üstüne çıkacağım ya. Bak. Ne güzel güzel gözüküyor. Gerçi şimdi gece olduğu için çok fazla şey belli olmuyor da. 24'te. Neyse, shader'ı kapatacağım. Aha. Al işte. Bildiğimiz Minecraft. <laughs> Bunda bir şey yok galiba hala. Öyle işte. Neyse, güzel bölümdü benim için. Vakit geçirdik. Özellikle sigara bırakırken mükemmel bir yardımcı oluyor şu anda video çekmek, oyun oynamak. Bir dahaki bölümde inşallah.